Merhaba, ben uzman klinik psikolog Eda Öztürk. Bugün sizinle travma ile ilgili konuşacağız. Travma, günlük işleyişi bozan, beklenmedik bir şekilde yaşanan ani panik, öfke, korku, dehşet gibi duyguların yoğun yaşanmasına sebep olan olaylardır. Bunlar doğal afetler, insan eliyle sebep olan olaylar, mesela bomba, savaş, soykırım gibi olaylar, taciz, tecavüz, aile içi şiddet gibi olaylar olarak örneklendirilebilir. Travma ağır bir olay olduğu için olayın yaşanmasının ardından aşırı stres, korku, dehşet gibi duyguların ortaya çıkması normal olarak kabul edilmektedir. Bunlar anormal olan bir duruma verilen normal tepkilerdir. Fakat ne zaman bunlar bizim için problem olmaktadır? Hayatımızın ve yaşam işleyişimizin etkilenmesi ve işlevselliğimizin düşmesi noktasında bunlar bizim için problem olmaktadır. Bu durumu yaşayan kişiler en kısa zamanda psikiyatristler veya uzman klinik psikologlardan yardım almalıdırlar. Bu yardımın ardından amaçlanan şey kişinin hayat kalitesini düzeltmek, yaşadığı olaylara verdiği bu yoğun tepkilerin azalmasını sağlamaktır.